Yeni serimizin adı Nasıl Olacak da karşınızdayız dostlar. Bütün kozmetiklerimiz bitmişti. Hepsini aldık. Resmen karalara büründük. Karakterin tipi bile gözükmüyor. Garip bir şey olduk. Önemli değil. Kabus gibi belki çökeriz ortalığa diyelim ve videomuza başlayalım arkadaşlar. Nasıl olacak? Her şey güzel olacak be kardeş. Mesela kristal etkinliğini kazanarak başlamak istiyorum ben bu sürece. Olur mu? Neden olmasın? Biraz fazla priest yok mu sizce de? Ne kadar olursa olsun. Kazanacağız diyorsak kazanırız elhamdülillah. Ama ben nasıl özlemişim oyun oynamayı ya. Kristali de 30'a 4 yeniliyoruz. Ya nasıl özlemişim, nasıl özlemişim. Her şey güzel olacak be dostlar. Haydi herkesin eline sağlık diyor. Kristali kesip çıkıyoruz dostlar. Şimdi hala hazırda Global DV varmış dostlar.
Hoşça kalın.
Hemen girdik demeye kalmadı. Bir de kill coin açtılar. 40 coin'le katılım sağlamaya çalışacağız. 8 saati var. Her türlü katılırız. Bakalım bize bir şey çıkacak mı? Hoş geldin Sqadii diyecek mi bu oyun? Hemen deneyelim.
Deneyelim ve
Kill coin'den neler yaptırabiliriz? Hemen şansımız deneyelim ve güzel kill alarak böyle bir kemikleri yerinden oynattık diyelim mi? Şu okçuyu öldürürdük aslında ama bizden hızlı mı kaldı? Evet, bizden hızlı kaldı. Aha, Thor gene önümüze düştü. Öl lan, öl. Öl lan. Aha, seni de öldürdüm. Kişi sayıları daha fazla. Kim kazanır? Hiç bilmiyorum. Pek de umurumda değil ama onlar kazanacak gibi şu anda umurumda olmaya başladı. Şuraya bir mantar koyup mob arkasına saklanalım. Evet. Sanki gidiyoruz gibi. Bırak. Bırak bırak. Hiç kaçmaya gerek yok. Öldürsünler. Hak ettiler bence. Merhaba gençlik. Merhaba gençlik. Öldün ya lan. Oo, oğlum öldü. Çok kötü öldü adam. Adam öldü. Kaçmış olamazsın. Kaçmış olamazsın. Kaçmamalısın. Tüh. Bu global DV'de şey, yani farm atmak çok zor ama bu farmdan asla ve asla şaşmayan insanlar da var abi. Ölümüne geliyor yani. Ölüyor ölüyor gene geliyor. Burada elinden geleni yapıyor. Ben mental olarak global DV'sinde farm atabilecek kapasiteye sahip değilim mesela. Dur şuna vurayım da bunu ben öldüreyim dedim. Öldüremedim. Bu kaçtı mı? Kaçamayın. Kaçamayın lan. Öl. Adamsın be. Adamsın ya. Şu uzak kaldı ama ölebilme ihtimali vardı. Az önce vardı. Şu anda yok. Heh. Tamam gel paşam. Gel vur paşam.
Olmadı. En sevdiğim sahneler. Bakın mesela Atakır. Hop o gitti. İkincisi de gelsin. Kill coin lazım. Klan zindanına girmek için action point lazım. Lazım oğlu lazım diyor. Global DV'deki PK'ları elimizden geldiğince artık kaçırmamaya çalışacağız dostlar. Bu adamın elini kırmam lazım. Benim görevim el kırmak. Kırıldı mı? Kırıldı. Kırılırsa ölür zaten. Nizam Arslan demiş. Kaçamazsın Nizam. Kaçamadın da bana niye kalmadın ya? Şöyle uzaktan bir tık zorlayalım partiyi. Bu asas bende. Bak kitlendim. Kitlendim, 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 kitlendim. Kitlendim. Kitlenemedim. Benim bir kür almam lazım. Of, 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 of. Oo. Acaba bu partiyi öldürebilirsek 50 tane kill coin yapmış olur muyuz? Hangisini patlatalım önce? Bence şöyle yapalım. Oo tamam. Beyler. Mahvoldunuz. Daha bu işin dönüşü olmaz. Alayı da öldü. Hoşça kalın. Kimse görmeden. 43 adet oldu kill coin. 50 ile katılım sağlayacağız. Katılırız. İster misiniz? Şunlardan bana gelsin. Fena para değil. En son 1-1.5 GB'ydi ve burada da adam var. Şöyle bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım. Şu adamı öldürebilir miyim? Öldürürüm ya. Bu adam kaçamaz. No, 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 no. Ya yat. Şu Priest'i ben öldürürüm ha. Vallahi. <laughs> Güldük, eğlendik, güzel bir kill aldık. 75 killimizi tamamlamışız. Hemen şu kutumuzu üstümüze alalım. Chest of Glory hiçbir şey atmayan kutu olarak burada yerini alsın. Toplamda 73 tane de kill coin kasmışız. 100'e tamamlayalım. 2 defa katılım yapalım bence. 100 tane kill'in üstüne çıktık. Çok güzel. 2 ticket hakkımızda doğduğuna göre biz kendimizi bir DV'den çıkartalım. Global'den. Normal Dorion'a geçip oynayalım şu kill coin'leri. Lucky Lucky. 21. katılımı benden al Lucky. Şöyle bir defa yazdırdık. Hemen ikincisini de yazdıracağız. Şanstır bu, nasiptir bu. Hoş geldin Sqadii der belki oyun. Bana şundan 5 tane verir. Arvat server'ında Soul Stone diyelim. Soul Stone. En pahalısına bakalım.
Bu Off-Light Warden'lar aşağı yukarı 1.5 GB'den satılıyor. Yani doğru mudur, yalan mıdır bilmiyorum. Ya 1 GB desem 5 tanesi 5 GB yapıyor kardeş. Neden olmasın? İki defa yazdırdık. Belki biraz daha PK atar. Daha da bu katılımı yukarı çıkartma hedefim var. Deneyeceğiz. Derken saatlerimiz 4'ü geçeli çok olmuş. Biz kulaklıkla oynamaya daldık gittik. Gayet güzel. Fifinemiz de çalışıyor. Her şey olması gerektiği gibi. Her şey eski düzenimize dönüyor. Biz dönüyoruz. Sistemler dönüyor. Fifine sen hala bozuk olmaya devam ediyorsun. Çok ama çok fazla özlemiş olduğum bir sahnedir bu. Onun adı Inferno. Demones birinci odadayız. Kim kazanır bilmiyorum artık. Karışık alıyormuş ve karşı tarafta geldi. Karışık alıyor. Çok güzel PK'lar dönüyor. Bakalım ne olacak. Ama bunlarla olmaz tabii ki. Mevcut SC'lerimizi basacağız. Ve Odri meydan diyelim. Bakalım neler olacak. Knight Online oynadığım dönemlerden kalma bir sözüm vardır. Bir Inferno'yu Knight'ta da JR olarak geçerdi bu etkinlik. Bu etkinliği kazandıran kesinlikle ama kesinlikle Mage faktörüdür kardeşler. Bugün Mage'miz Penny Word İttihat Terakki klanından. Abi işini o kadar güzel yapıyor ki gerideydik, öne geçmemizi bu arkadaş sağladı. Mage'nin hakkını veriyor be kardeş ya. 9'a 3 bir şey bitmiş sayılmıyor dostlar. Kazandık da diyemem. Çok sağlam iki ekip kıyasıya mücadele edeceğiz. İşin sonunda bir grup kazanacak. O biz mi olacağız? Onu hep beraber göreceğiz. Şurada bir birleme geldi. Priest'e yüklendik, onu aldık çıktık. Bir birleme de X-Rab'a geldi ama bu Warrior'u da düşürme şansımız var. O da gitti. Şimdi bakın. Şuna bir kritik bak. Olduğu yerde onu da öldürdüm. Asla bırakmam. Oyun oynamayı çok özlemişiz. Böyle adrenalini, heyecanı gayet güzel, gayet yerinde ve layık geçiyor. Daha büyük bir kapışma yaşarız diye düşünmüştüm ama öyle olmadı dostlar. Kazanan taraf biz olduk. Biz öldürdük. Artık Gear Score'dan kaynaklı daha fazla hediye veriyormuş. Yani 2.10x'te değil 3.10x'e çıkıyoruz. Bu da bu zamana kadar yapmış olduğumuz yatırımları, uğraşları, yani karaktere eklediğimiz şeylerin bir nebze de olsa faydasını görmeye başladık diyelim. Hani bir laf vardır, evim evim güzel evim diye. Bu çok da doğru bir laf dostlar. Plaketten para almayı bile özlemişim. Ona itemler vermeyi de özlemişim. Hemen paramızı alalım. Vermemiz gereken paraları da itemleri de aktardığımıza göre. Şunlar numunelik olarak üstümüzde kalsın. Hatta kalmasın ya. Bunlar da kalmasın. Plaket uzun zamandır oyuna bile girmiyordu.
Onun pazarda durması için birçok sebep verelim ona. Sat ulan bunları. Sqadii oyun oynamayı özlemiştir. Gözümüz sende plaket. Neyse. Devam edelim. Gel gelelim asıl muhabbete dostlar. Biner tane SC'miz vardı ve bunları satacağımızı dile getirmiştik. Plakette satacaktık ama gerek kalmadı. Lunaskar ırkının kralı olan Peredors klanında başkanı olan My Melinda Lima dedi ki Bora onların hepsini getir. Biz zaten sürekli PK atan insanız. Bunlar bize lazımdır dedi. Her zaman da lazım olur dedi. Üçüne beşine bakmıyorum. Klana faydası desteği olsun dedikten sonra işte ötelemiyoruz. 420 bizim için güzel bir para. Üstümüzdeki parayı gene 10 GB'nin üstüne çıkarttık. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun ve başka hedeflerde hep beraber devam edeceğiz. Kendime şöyle cüzi miktarda basik SC'yi ayırdım. 73'e 22 tane var. Ben bunu gene kasarım. Hiçbir zaman da üstümüzde eksik bırakmayız. Evet, ekranların karşısında ilk klan zindanımız. Jeremias Kolamite çıkıyor, bizi uğurluyor buradan. Teşekkürler klan zindanı. Çıkmasan da eğlendirdin. Çok heyecanlı bir şekilde yataktan kalktık. Hemen Lucky'ye katılmıştık. Bakalım bize bir şey çıkmış mı? Yok, çıkmamış. Niye çıkmamış? Çok da hevesliydim oysa ki. Neyse, bir dahakine inşallah kazanırız. Vay be Diviner'lar, o kadar çok basik SC sattım ki dostum <laughs> sizden biraz 5-10 tane yani fazla değil. Biraz basik SC çıkartayım. Satmak için değil, kendim kullanmak için çıkartacağım bu sefer. Ayrıyetten de çöplerinizden 3-5 kuruş gelir. Gene kısa yoldan yolumuzu buluruz inşallah. Hadi biraz keselim şunlardan. Şöyle çift slotta Diviner kesmeyi daha çok seviyorum. Çünkü Black Mummy slotunun durumu daha fazla Diviner'a göre ya da bana öyle geliyor bilmiyorum. SC olarak bakın 5'e 2 attı. Şimdi çok fazla slot baskını var diye de SC'mizi bastık. Elimizden geldiğince dayanıp oynamaya çalışıyoruz. Çok fazla değil dostlar. 10'ar tane 20'şer tane falan kassam kendi kullanacağımı kasıyorum. Yanında gelen çer çöp ve parası da yanımıza kar kalıyor. Öyle bir hedef doğrultusunda Diviner'da basik SC artık kasmıyoruz. Biner tane kastık, psikolojimiz bozuldu çünkü. Üstüme düşeni yaptım dostlar. 12'şer tane basik SC'lerden kastık. Şimdi neredeyiz? Poison'dayız. Bakın Poison da güzel para geliyor. Ha, bu çöpleri sallayalım. Şunları da sallayalım. Tamam. 85'e 34 tane yeterli benim için. O Poison slotunda en sevdiğim şeylerden bir tanesi oldu. Epic Upgrade Scroll. Bu Poison slotu da Necro gibi bazen böyle şaşıyor. Acayip derecede Epic SC'si atıyor. Bir saat 2 saat kastığında aslında Necro kasmış gibi oluyorsun ya. Tamamen zaman geçiriyorum dostlar. Oyun oynamayı çok özlemişim. Sırf oyun oynamak için şu anda oynuyorum. O yaratığa vuruyorum, adamlara vuruyorum, ona vuruyorum, buna vuruyorum, battle point kasıyorum, görev yapıyorum, ne bileyim. Aşırı derecede özlemiştir Sqadii oyunu. Acaba diyorum Flame Rock'tan da bir tane Vixen kıtlayabilir miyim? Bütün yaratıkları kesme challenge'ı yapıyorum resmen. Ya tutarsa? Tutar mı? Tutar abi. Niye tutmasın? Çıkanlara nasıl çıkıyor?
Tek yapman gereken şey kesmen. Keseriz. Aa bak şunu da kırdıralım. İki tane gel tüh. Bir tane geldi. Bunun da tanesi 250k. Çok uzun zaman önce bu Harpy slotunda kasardım dostlar var. Ve buradan Earthshaker çıkartıyordum. Bakalım şimdi dropların arasında var mı? Var. Earthshaker drop'u var kardeşim. Nadiren de olsa atıyordu. Günde buradan 10 tane çıkarttığım zamanları biliyorum. Özledik ya oyun oynamayı. Bırakacağız abi, kasacağız. Flame Rock falan bunlar standartlardır. Oradan her türlü geliyoruz, onu biliyoruz. Şuradan alalım. Bakalım gelecek mi? Dostlar siz ne yapıyorsunuz? Muhtemelen görev yapıyorsunuz. Siz de görevinizi yapın. Bak görüyor mu dostlar, bir farm atamadım ya. Ulan harpi kesiyordum. Harpiye bile slot baskınları geliyor. Niye? Sağ taraftaki BP'ler sıfırlandı ve klan zindanlarına girmek için malumunuz şu aksiyon point lazım. İnsanlar da doğal olarak bastırıyor. Ben SC falan basmadım. Şimdi komiktir ama yemek yapacağım. Bulaşıkları, çamaşırları falan <laughs> yıkayacağım. O yüzden SC'ye gerek duymuyorum. Biraz AFK moduna geçelim. Nasıl olacak serimizin başlangıç videosunu birazcık kısa tutuyoruz dostlar. Benim için çok eğlenceli bir süreç oluyor. Hani ilk defa oyun oynuyormuşuz gibi oraya koş, buraya koş, PK at, ona vur, buna vur, yaratık kes derken günlerimiz böyle geçip gidecek. Şöyle nasıl olacak serisinin hakkında ufak bir bilgilendirme yapayım. Artık yok 1000 tane SC kasacağım falan öyle şeylerimiz yok dostlar. Nasıl olacak serimizde önceliğimiz, bakın şöyle göstereyim. Bizim Blue Dragon pendantımız artı 0. Bunu artı 1, artı 2, artı 3 nereye kadar çıkartabilirsek. Ariadne'den Lion artımız artı 1. Bunu artı 2 minimum tutarda yapmak istiyorum. Ayrıca ankletimiz SSB'ydi. Bunun ya son harfini yani 4. harfi ekleyeceğiz ya da SSB kullanıyoruz. Yani SSS olur, ne bileyim SASS olur tarzında bir anklete geçmek istiyorum. Onun haricinde de yapacak olduğumuz Radiant 8'lerin haricinde biliyorsunuz ki Kill Coin çok yüksek derecede artık oyunda göz önünde bulunmaya başladı. Adam öldür, kill coin kas, kill coin'lerle Lucky'ye katıl ve para kazanma imkanını kendine oluştur diye bir seçenek var. Artık biz de daha çok PK odaklı, ekip oyunuyla, partilerle falan takılıp daha büyük yaratıklardan işte Radiant tarzında farmlar atmayı deneyeceğiz. Onun haricinde toplayıcılık vesaire artık böyle şu anda bu seride böyle bir hedefimiz söz konusu değil. Craft Premium'u almıyorum. Şu anda Farm Premium var. Belki bitince işte 3 premium içeren premium alırım. Belki 2 tane bıçak alırız falan, 8 8 fark etmez. Maksat asas oyunculuğumuzu bakalım geliştirebilecek miyiz? Öyle böyle bu karakteri bir seviyeye kadar getirdik. Bir seviyeye geldikten sonra karakterin yükselmesi çok zor oluyor. Bunu biliyorsunuz. Bir de parayı veren itemini alıyor dostlar. Bu karakter 3 yıllık bir emeğin sonucunda bu şekilde oldu, karşımızda duruyor. Ama sallıyorum şu anda benim karakterim 400 bin lira ya da 500 bin lira değerinde olsun. Bu tamamen farazi yani salladığım bir rakam. Daha üsttür, daha alçaktır bilmiyorum.
Ama bugün ben başka birisini göz ardı edelim. Ya cebinde 800 bin lira 1 milyon parası var mesela, oyun oynamak istiyor. Adam parayı veriyor, itemleri alıyor ve server'a giriş yapıyor. Şimdi benim bu tip insanlarla, böyle parasını verip oyun oynayan insanlarla zaten mücadele etme, adamları öldürme gibi bir şansımız yok. Parantez içinde açıyorum. Okçu karakteri solo tek başınayken çok iş bitirebilen bir karakter değil. Row'daki insanı öldürmek benim için PK anlamı taşımıyor. Tamam, action point için öldürebilirsin de benim çok istisnai nadir durumlarda yaptığımı görürsünüz. Yani ağır watt'ta oynayan insanlar da bunu biliyordur. Ben çok nadir slot basarım. Yani yanımda partiyle falan gezerken okey tamam vururum da onun haricinde gideyim de açık slottaki adamları falan öldüreyim. Öyle bir şey bende hiçbir zaman olmadı. Okçu mentalinde parti halinde PK atmayı çok seviyorum. İşte Bowl'u oynarsın, ne bileyim Inferno'lar, JR'ler, şeyler işte yani kristaller falan, bu tip etkinlikleri çok daha fazla seviyorum. Okçunun mentalini kabul ettim. Parası olan insana her zaman karşı gelebileceğimizin mümkünatı yok. Ben bunu da kabul ettim. Bir asasa karşı okçu maalesef ki ne kadar itemin olursa olsun bir tık aşağıda kalıyor. Şöyle söyleyeyim. Makro ya da pedal diye bir şey vardır yani. Var zaten, hepimiz biliyoruz. Kullananların birçoğu var. Ben buna karşıyım aslında da hani ama bu yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kullanıyor, kullanılıyorlar. Basit bir asas SC'lerine basıp etrafında bir okçunun dönerse ve okçu ona karşı gelirken makro kullanmıyorsa o adamı öldürme şansımız maalesef ki söz konusu değil. Bu warrior olur, priest olur, işte kimin olduğunun bir farkı yok. Ben olayı böyle kabul ettim. Nasıl olacaksa öyle olacak diyor. Yeni videolarda, yeni günlerde bakalım bizleri neler karşılayacak, neler bekleyecek. İtemlerimizi yükseltebilecek miyiz? Lucky'lerden bir şeyler kazanacak mıyız? Onu hep beraber izleyip göreceğiz. Bir dahaki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar efendim.
É proibido cochilar, cochilar, cochilar. É proibido cochilar, cochilar, cochilar. Poeira sobe, suor desce. A gente vê o sol raiar, o sanfoneiro padece. Mas não pode reclamar se tá ganhando dinheiro. É por dinheiro ganhar e ele leu na entrada que é proibido cochilar.